Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sunar.
Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. 6. sınıf olduk ve keyifler gıcırında okullarımız başladı. Zaten yaz tatili gerçekten çok uzun sürdü ve gerçekten evlerimizde çok sıkıldık arkadaşlar. Okulların açılmasını gerçekten dört gözle bekliyorduk ve gerçekten de okulların açılması, arkadaşlarımızla kavuşmamız bizleri inanılmaz mutlu etti ve derslerimiz de tabii ki başladı. Yavaş yavaş dersimize başlayalım. Dağılma ve ortak parantezde yolculuğumuz başlasın arkadaşlar. Şimdi dağılma özelliğinde durum nedir? Dağılma özelliği arkadaşlar, yani bir tane sayımız var ve bu sayımızın yanında, yani parantezin içerisinde iki tane daha sayımız var. Yani bunları arkadaşlar dağılma özelliğiyle yapmak demek bunları, yani parantezin dışındaki sayımızı parantezin içindeki her bir sayıyla tek tek çarpma anlamına geliyor. Yani parantezleri arkadaşlar dağıtıyoruz. Yani oradan aklınızda kalabilir. Parantezleri dağıtıyoruz. Parantezleri kaldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi dağılma özelliğiyle dikdörtgenin alanını bulmak istersek hemen bir bakalım. Şimdi örneğin burasına baktığımızda sevgili arkadaşlar burası 8 santimetre uzunluğunda. Görüyoruz zaten altta var. Buraya bakalım, burası da 3 santimetre uzunluğunda. Yani şunu diyebilirsiniz. Hocam yani dikdörtgenin alanı bulurken 6 çarpı 11. Yani direkt çarpabiliriz. Niye uğraşıyoruz ki diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama sevgili öğretmenlerimiz bize özellikle vurguluyorlar. Diyorlar ki arkadaşlar bu dikdörtgenin alanını dağılma özelliği yöntemiyle yapınız diyor. Yani senin burada 6 ile 11'i çarpıp buranın tamamını 66 bulman sevgili öğretmenlerimizin puan vermesi için geçerli bir sebep değil. Doğru olan bu okları çıkartıp her bir arkadaşlar sayıyla çarpıldıktan sonra sonuca gitmemiz. Dolayısıyla dağılma özelliğiyle yapmak çok çok önemli. Şimdi 6, bakın ortak çarpanımız arkadaşlar. Dağıttığımıza hemen bakalım. 6 çarpı 6 çarpı bakın burada 8 diyorum. Sonrasında artı, sonra 6 çarpı 3 diyorum. İşte parantez var mı? Parantez yok. Dolayısıyla ne yaptık? Parantezleri dağıttık. Adı üstünde dağılma özelliği. Sonra buranın arkadaşlar alanını ne yapalım? 6 kere 8'den kaç bulduk? 48 bulduk. Buraya bakalım. Buranın alanını kaç buluruz? 6 kere 3'ten ne oldu? 18 oldu. Bu iki arkadaşı toplarsak da cevabımız 66 santimetre kare olacaktır diyoruz. Ve dağılma işlemini bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Peki alttaki örneklerimize hemen bir bakalım. Bakın burada çok da güzel 7 çarpı 9 eksi 5. Çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğiyle yapalım. Yoksa normalde şunu yapabiliriz. 7 çarpı 9'dan hocam 5 çıkardık 4 kaldı. 7 kere 4'ten 28. Doğru. Sıkıntı yok ama dağılma özelliğiyle dediği için sevgili öğretmenlerimiz mutlaka bunları bu şekilde isteyecektir. Hadi yapalım bakalım. 7 çarpı 9 eksi 7 çarpı 5 diyorum ve buradan arkadaşlar ne oluyor? 7 kere 9 63 yaptı.
Eksi 7 kere 5 35 yaptı. Buradan da bu iki arkadaşı çıkartırsak ne olacaktır? Cevabımız 28 olacaktır. Zaten aynı sonuca gidiyoruz. Fakat ne yapıyoruz? Parantezleri dağıtarak ayrı ayrı çarpıp sonucumuza gidiyoruz. Hemen buraya bakalım. Arkadaşlar soldan sağa doğru dağılma yaptığımız gibi sağdan sola da aynı şekilde dağılma yapabiliriz. Bakın böyle bu arkadaşla bu arkadaşı, sonra da bunda bunu. Çarpıyorum. 8 çarpı 4 artı 7 çarpı 4 diyorum. Bakın güzel bir dağılma işlemi yaptım. Parantezleri ortadan kaldırdım. Tabiri caizse dağıttım arkadaşlar. 4 kere 8 ne oldu? 32 artı 7 kere 4 ne oldu? 28. Peki bu iki arkadaşı toplarsam ne olur? Sonuçta arkadaşlar 60 olur diyorum ve dağılma özelliğinden faydalanarak sorumu mükemmel bir şekilde çözmüş oluyorum sizlerle beraber. Ve geldik arkadaşlar ısınma sorusuna. Haydi bakalım. Sen de benle beraber bu ısınma sorusunu yapabilirsin istersen ve ne yapabilirsin? Benle beraber kontrol edebilirsin. Bakalım doğru mu yapmışsın, yanlış mı yapmışsın? Hangisini yaptıysan veya yanlış yaptıysan yanlışın nerede? Bunları arkadaşlar kontrol edebilirsin. Verilen eşitliklere göre kare artı üçgen işleminin sonucu kaçtır? Evet, kare artı işlem. Şimdi karemiz burada. Arkadaşlar burada şunu yapmamız lazım. Dağılma işlemlerini yazdığımız zaman kafa kafaya bir kontrol etmemiz lazım. Yani bununla bunu çarpıyorum. Bununla da bunu çarpacağım değil mi? Şimdi yazıyorum arkadaşlar. 16 çarpı kare. Bakın 16 çarpı kare artı 16 çarpı 25. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şöyle kırmızı kalemimizi de alalım. İçinde boyayalım ki daha böyle belirgin olsun. Bakın baktığımız zaman 34'e kim karşılık gelmiş? Bakın dağılma yaptıktan sonra 34'e kim karşılık gelmiş? Şimdi 16'ya 16 eyvallah. Bakın 16'ya 16 eyvallah. 25'e 25 eyvallah ama burada dikkat ettiyseniz arkadaşlar kareye karşılık kim geliyor? İşte burada 34 karşılık geliyor. Demek ki kare olan kısım 34 diyebiliriz. Hemen notumu alıyorum. Diyorum ki kare arkadaşımız sen bir 34'sün. Bundan sonraki hayatında 34 olarak devam ediyorsun diyorum. Şöyle de içini boyuyorum ki daha tatlı, daha sempatik, şirin bir şekilde gözüksün bu kare arkadaşımız. Bunu yaptık. Sonrasına gelelim. Arkadaşlar yine dağılmalarımızı yapıyoruz. Bu sefer şöyle alttan göstermek istiyorum. Üstlerde karışmasın diye oklarımızı çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen altına çarpmalarımızı yazalım bakalım. Şöyle turuncuyu alalım. Şimdi 28 çarpı 14 diyorum. 28 çarpı 14 artı bakın 28 çarpı 9. 28 çarpı ne oldu burası? 9. Şimdi kafa kafaya eşleştirdiğimde bakın 28'e 28 geliyor. 14'e 14 geliyor. Artıya artı 28'e 28 ama burada ne var arkadaşlar bakın. Üçgene kim karşılık geldi? Üçgene karşılık gelen bu arkadaşımızın karşılığı 9'dur. O zaman diyoruz ki sen de bundan sonraki hayatında, pardon üçgen yapacaktık. Şöyle düzeltelim.
Evet, üçgenimiz kaç oldu? 9 oldu arkadaşlar. İçinde boyayalım şöyle üçgenimizin tatlı bir şekilde. Sonrasında bunu da bulduktan sonra o zaman ne diyor bana? İkisini toplar mısın diyor. Hemen toplayalım bakalım. 34 ile 9'u topladığımızda cevabımızın 43 olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle altına böyle iki çizgi atıyoruz şekil olsun diye arkadaşlar. Cevabımızı 43 bulduk. 43 bulan arkadaşları gerçekten tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi bir iş çıkardınız. Doğru cevabı buldunuz. Demek ki bu konuyu çok iyi anlamışsınız diyebilirim. Ve ısınma sorusundan sonra bir sonraki bölüme isterseniz geçiş yapalım. Aman Allah'ım, süper bir soru, bombastik bir soru. Bakalım bu bombastik sorumuzun çözümü nasıl olacak? Gerçekten ben de merak ediyorum. Sen de merak ediyorsan hadi bakalım çözümlerde buluşalım seninle beraber. Şimdi bomba sorumuza bakalım. Arkadaşlar bomba çarpı tank diyor. Allah Allah, bu enteresan. Savaşa mı gidiyoruz acaba? Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. İşte bomba çarpı araba arkadaşlar 120 ve 180'miş bunlar. Buna göre bu ifadenin değeri kaçtır diye bize sormuş. Şimdi parantez varsa arkadaşlar, bakın parantez varsa hemen notumu alıyorum buraya. Arkadaşlar parantez varsa mutlaka dağılma yapıyorsun. Yani parantez varsa dağıtıyorsun, tamam mı? Dağıtıyorsun. Neyi dağıtıyorsun? Arkadaşlar okları çıkartarak dağılma yapıyorsun. Peki parantezleri gördük. Burada var. O zaman ne yapacağım? Hemen şöyle okları çıkartıyorum. Bununla bunu çarpıyorum arkadaşlar. Bununla da bunu çarpıyorum. Dolayısıyla bunları ne yapmış olduk? Göstermiş olduk. Şimdi bombayla arkadaşlar, şimdi bombayla tankın çarpımı. Bakın arkadaşlar şöyle diyelim, hatta bomba ile çizemeyeceğim şimdi ama değerli arkadaşlarımız çok güzel çizmişler. Karikatürist arkadaşlarımız. Bombayla tankın çarpımı BT diyelim. Artı bombayla arkadaşlar buradaki arabanın çarpımı yapıyorum. Bombayla tankın çarpımı nerede arkadaşlar? Bakın burada bombayla tankın çarpımı burada. Ne yaptık? Buraya ben ne yazıyorum? 180 yazıyorum tabii ki. Artı, arada artı işareti var. Bombayla arabanın çarpımı. İşte arkadaşlar bakın bombayla arabanın çarpımı da tam da burada karşıma geliyor. Burası kaçmış? Burası da 120. O zaman bombayla arabanın çarpımı da 120. Dolayısıyla toplarsak bu ikisini ne olmuş oldu? Sonucumuz 300 olmuş oldu. Gerçekten çok fantastik. Bir o kadar deli çılgın bir soru. Ama zaten bizi bu şekiller falan ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bizi ilgilendiren kısım parantez gördüğümüzde mutlaka dışarıdaki artık şekil olur, sayı olur hiç fark etmez. Dışarıdaki ifadeyi veya sayıyı mutlaka içerideki sayılarla çarparak ne yapıyorsun? Onu güncel hale getirmiş oluyorsun diyoruz ve bomba soruyu da geride bırakıyoruz. Yine arkadaşlar ortak çarpan parantezinde veya dağılma işleminde artık neyse bu konu içerisinde çok fazla çıkan bir soruyla sizleri meşgul etmek istiyorum.
Arkadaşlar kafadan soru, yani kafa soru. Tabiri caizse kafa ne demektir? Hani kafayı oynamak derler ya, zirveye oynamak derler. İşte tam da öyle, bu sorumuz her zaman her yerde bütün kaynaklarda çıkar. Hatta sınavlarda %99 çıkma ihtimali var arkadaşlar. İlk sınavlarda %99 çıkma ihtimali var. Şimdi size nasıl yapılacağından bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi 20 ile 99 çarpmak biraz gıcık olabilir. Gıcık olabilir yani, doğru yani hocam ben çarpıyorum sıkıntı yok falan diyen arkadaşlar da olabilir. Onlara da saygı duyuyoruz. Ama 20 ile 99 çarpmak gıcık olabilir. Ne yapacağız? Arkadaşlar eğer eksik varsa bakın 99 100'den 1 eksik değil mi? Eksik varsa eksi yapacağız. Fazla varsa artı yapacağız. Kural çok net arkadaşlar. Kural çok basit. Bakın eksik varsa eksi yapacağız. Fazlalık varsa artı yapacağız. Şimdi nasıl yaptığımıza bir bakalım. Arkadaşlar 20'yi yazıyoruz buraya. 20'yi yazdık. Çarpı. Şimdi 99'a çarpmak gıcık dedik ya. O zaman buraya ben ne yazıyorum? Bakın 100 eksi 1, işte kritik noktamız bu. 100 eksi 1. Ne dedik? 99 eksikse eksi yapacağız. Fazlaysa artı yapacağız. Burada ne yapacağız mesela bakın. 15 çarpı arkadaşlar 100 100 artı 2 fazlaysa artı, eksikse eksi yapacağız. Bunu özellikle söyledik. Şimdi hemen ne yapıyorum? İşleminin sonucunu arkadaşlar dağılma özelliğiyle yapacağız. Bununla bunu çarptığımız zaman ve bununla da bunu çarptığımız zaman ne yapıyoruz? Sonuçlarımızı bulacağız. Tabii bu işlemleri dağılma özelliğiyle yapacağız. Yani öğretmenlerimiz bize hadi bunları çarp dese zaten çarpmayı biliyoruz hocam. İkinci sınıftan beri çarpabiliyoruz. Fakat dağılma özelliği, buradaki meziyet arkadaşlar dağılma özelliğiyle yapmaktan geçer. Şimdi bunları ne yaptık? 99 99 olarak yazmadık. 100 eksi 1 olarak yazdık. Şimdi 20 ile ne yapıyorum? 20 çarpı 100 olarak yazıyorum. Eksi. Sonra 20 çarpı 1 olarak yazıyorum. Buradan şimdi bununla bunu çarptığımız zaman kaç oldu burası? Tabii ki 2000 oldu. 2000'den burası ne oldu? 20 oldu. Ve sonuç olarak arkadaşlar ne olacaktır burası? 2000'den 20'yi çıkartırsak 1980'e karşılık gelen bir sonuçta finalimizi yapıyoruz. Peki fazla olursa fazlalık dedik arkadaşlar. Fazla olursa fazlalık. Hemen ne yapıyorum? Hop, dağılmamı yaptım. Buraya bakalım arkadaşlar. Burada da dağılmamı yapıyorum. Hemen böyle işlemleri bir inci gibi arkadaşlar tıkır tıkır diziyorum. 15 çarpı 100 artı 15 çarpı 2. Bakın 102 ile çarpmak 15'i gerçekten sıkıntı. Bu dağılma işleminin bize sağlamış olduğu kolaylık ne? Çarpmada kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Yani bu şekilde ya zaman daha kolay sayılarla çarpmayı bir nevi kolaylaştırmış oluyoruz tabiri caizse. Bunu da özellikle söyledik. Çarptığımız zaman burası ne oldu? 1500 oldu artı. Bunu çarparsam 30 oldu ve ikisini topladığımızda 1530'a karşılık geldi. İki tane sorumuzu Garanti, banko, kafa sorumuzu arkadaşlar bir eksilisini bir de artılısını senle beraber harika bir şekilde, detaylı bir şekilde çözmüş olduk. Bunu da söylemiş olalım. Şaşırtmalı soru diyor. Aman Allah'ım, yeni nesil de diyebiliriz aslında. Çünkü yeni nesillerde böyle sorular karşımıza geliyor. Hadi bakalım, senden ricam bunu şöyle bir oku bakalım, değerlendir bakalım. Acaba sorumuzun cevabını şıklarda bulabilecek misin yoksa tırtlayabilir misin diye de ne yapalım, birazcık böyle arkadaşlar hafiften size takılalım. Şimdi şaşırtmalı soru. Ön yüzü yeşil, arka yüzü mavi renkli olan dikdörtgen biçimindeki kağıdın kısa kenar uzunluğu 5 cm arkadaşlar. Bakın notumu alıyorum. Kısa kenar uzunluğumuz 5 santim ve soruyu okurken de çok dikkatli okuyorum. Öyle hızlı hızlı gitmiyorum. Arkadaşlar 5 santim diyorum, bak virgül var, durdum. Durdum. Uzun kenar uzunluğu 30 santimdir diyorum ve uzun kenar uzunluğumuzun da 30 santimetre olduğunu buradan teyit ediyorum arkadaşlar. Tamam. Bu kağıdın bir ucundan kare şeklindeki bir kısım aşağıdaki gibi katlanıyor. Yani buradan alıyoruz, katlıyoruz arkadaşlar kağıdımızı. Son durumda yeşil renkli bölgenin alanı aşağıdaki işlemlerden hangisiyle bulunur? Arkadaşlar şimdi burada kağıt katlamalarda özellikle vurgulamak istediğim bir şey var. Kağıt katlama işlemlerinde burada bazı arkadaşlarımız buradan 5 santimetre gittiğini sanıyor. Fakat kağıdın kendisi ve katlandığı kısım beraber gittiği için toplamda ne kadarlık bir gitme var arkadaşlar? Toplamda ne kadarlık bir 5 buradan 5 buradan toplamda 10 santimetrelik bir azalma var. Şimdi 10 santimetrelik bir azalma var. Burası kaç santimetre oldu? O zaman kalan kısım ne kadar? 20 santimetre oldu. Zaten burası da 5 santimetredir. Peki hocam siz buranın 5 olduğunu nereden biliyorsunuz Allah aşkına? Arkadaşlar bakın burası kareymiş. Burası 5 santimetre ise karenin burası da 5 olmaz mı? Dolayısıyla burada bir bakın ikiz kare var. Biri böyle varla yok arasında olan, biri mavi olan iki tane karemiz var. Dolayısıyla kare olduğu için burası 5 ise o zaman burası 5, burası da 5 olacaktır diyebiliriz. Yeşil renkli bölgenin alanı acaba kaç olacaktır? Şimdi ona hemen bir bakalım. Buranın tamamı ne kadardı arkadaşlar? Buranın tamamı 30 santimetre değil miydi? Evet. 30 santimetreden ben kaç santimetreyi istemiyorum? Kaç santimetreyi çıkartıyorum? 10 santimetreyi çıkartıyorum. O zaman şöyle diyebilir miyim? Şimdi 5 zaten sabit arkadaşlar. Şu 5 sabit zaten. Dolayısıyla 30 santimetreden 30 santimetre uzunluğundan neyi istemiyorum ben? Bakın burada 2 tane 5 yani 10 santimetreyi istemiyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde de sonucumu buluyorum. Buradan dağılmayı yaptığım zaman hop şöyle dağılmamı yaptım. Ne olur burası? 150 santimetre olur ya da 150 santimetre kare neyse artık. Burayı çarptığım zaman arkadaşlar ne olacaktır burası? 50 olacaktır. Çıkarttığımız zaman sonucumuz 100 santimetre kareye karşılık gelir. Bunu da söylemiş olalım. Doğru cevabımıza baktığımız zaman arkadaşlar 100 olan şıklara hemen bir bakalım. Buraya bakalım. 5 ile 10'u topladım. Kaç yaptı? 35. 2 ile çarparsam sonucum kaç oldu? 70. Buraya bakalım B şıkkına. Bununla bunu çarptım arkadaşlar. Kaç oldu? 150. Bununla bunu çarparsam kaç olur? 25. Toplarsam 175. Yok, bu da olmadı. Devam edelim bakalım. Buraya baktığımızda sevgili arkadaşlar 5 çarpı 25 oluyor bu da. Çarparsam buradan 125, hayırlı uğurlu olsun diyorum fakat bu da değil. Buraya baktığımızda bu arkadaş tam da bakın dağılma özelliğiyle uygun aslına bakarsınız. 5 çarpı 30 eksi 5 çarpı 10. Doğru cevap zaten buradaymış. Niye arıyorsak arkadaşlar en son şıkka saklamışlar. Burada da hop 50 olur. Çıkartırsak cevabımız da 100 olur. Buradan da bir yandan ne yapıyorum? Teyit ediyorum arkadaşlar. Doğru cevabı değişik bulanları gerçekten alkışlıyorum. Süper bir iş yaptınız. Harika bir iş yaptınız. Ve doğru cevabı D şıkkı buldunuz. Devam edelim bakalım. Ortak parantezi alma. Ortak çarpan parantezini alma bence daha kolay. Bence daha kolay arkadaşlar. Süper bir şekilde bakalım. Şimdi ortak parantezi almak, başımızın tacısın. Sen bizim yıldızımızsın. Başımızın tacı demek ne demek? Gel bizim başımıza geç. En öne geç. Seni zapt edemeyiz. Sen özgürsün. Sen bizim başımızın tacısın demektir. Şimdi kim onlar? Çoğunlukta olanlar arkadaşlar başımızın tacı olur. Şimdi buraya baktığım zaman bakın burada bir yıldız var. Burada bir 8 var. Burada bir yıldız var. Burada bir 2 var. Kimden burada fazla var? Yıldızdan. Yıldıza diyoruz ki sen fazla olduğun için gel bizim başımıza belediye başkanı ol. Çünkü fazla oyları fazla alırsın. Gel bizim başımıza belediye başkanı oluyoruz ve yıldızımız ol. Bizi yönet diyoruz ve yıldız ne yapıyorum? Başa alıyorum. Hocam bu yıldızı aldık. Şimdi şunu da aldık. Şu arkadaşı da aldık. Diğerlerini ne yapacağız? Arkadaşlar kalan kısımları, kalan sayılarımızı nereye yazıyorum? Buraya yazıyorum. İşte ortak parantezi almak ne demek? Ortak olan sayı veya şekil arkadaşlar fark etmez. Ortak olan sayı veya şekli alıp tek bir tane olarak başa yazıyorsun. Kalan sayıları da içeriye yazdığın zaman ortak paranteze almış oluyorsun. Bu kadar kekstra bir soru arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda hemen bir örnek yapalım. Tatlı tatlı bir örnek yapalım. Şimdi bakıyorum şimdi burada 9 çarpı 6 tamam, 9 çarpı 4 süper. Başımızın tacı kim olur? Kim belediye başkanı olur arkadaşlar? Çok oy alan. Burada kimden 2 tane var? Bak 6 kendine oy attı. 4 de kendine oy attı. Ama 9'lar kendine 2 oy çıkar. Dolayısıyla ne yapar arkadaşlar? Belediye başkanlığını götürür. O zaman diyoruz ki 9'a sen bizim başımızın tacısın, gönlümüzün efendisisin diyoruz. Şöyle de belirgin hale getirelim. Ve 9'a diyoruz ki sen başa gel. Kalan arkadaşlar kalanları da şöyle içeriye atın bakalım. 6 arada artı işareti var, artı 4 diyoruz. İstersek buradan da bakın ortak parantezi aldık. Zaten arkadaşlar dikkat ettiyseniz bakın şu dağıttığımız zaman dağılma özelliği, bu arkadaşta ortak parantezi alma. Yani ortak parantezi almayla dağılma özelliği birbirinin tersi işlemler. Ortak parantezi alıyorsun.
Bu hale geliyor. Eğer buradan ok çıkartırsan ne yapıyorsun? Dağılma özelliği yapmış oluyorsun. Yani birbirinin tam zıttı arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Buraya bakalım şimdi. İstersek sonucumuzu da bulalım. 9 çarpı 10'dan da sonucumuz ne olmuş oldu? 90 oldu. Ortak parantezi, ortak çarpan parantezi alma yoluyla sonucumuzu harika bir şekilde bulmuş olduk. Buraya bakalım. 13'ler ortak, aman Allah'ım. Hocam 13'ler ortak gördük hemen. Hiç lafı uzatmayın. Direkt çat çut gidin. Hemen 13'leri aldık. Başımızın tacısın, gönlümüzün efendisisin dedik. 13'ü başa aldık. Açtık parantezimizi. Arkadaşlar şimdi 13'ü alırsak kim kaldı burada? Şu gariban. Kim bu? 27. 27'yi nereye yazıyorum? İçeriye yazıyorum. Eksi. Arada eksi var. Şimdi buradan bu 13'ü aldığım zaman kim kaldı? 17 kaldı. Hop 17'yi yazdık. Sonrasında arkadaşlar 13'ümüz zaten duruyor. 27'den 17 çıkarsa kaç kalır? 10 kalır. Buradan da sonucumuz bakın ortak parantezi alma yöntemiyle 130 olarak bulmuş oluyoruz. Yani ortak parantezi alma, aynı olan çarpanı başa yazma, kalanlarını da parantez içerisine yazma. Yani dağılmanın tam tersi diyebiliriz arkadaşlar. Geldik çok efsane, gerçekten muazzam bir soru. Bakalım birazcık da yeni nesil soru diyebiliriz aslına bakarsanız. Bunu özellikle vurgulayalım. Şimdi Tonguç 60 soruluk bir sınava girmiştir. Bu sınavda her doğru cevaba 8 puan verilirken her yanlış cevaba 3 puan silinmektedir. Tüm soruları cevaplayan Tonguç'un 30 doğrusu olduğuna göre alacağı puanı iki farklı şekilde ne yapalım arkadaşlar, bulalım. Şimdi birinci olarak sevgili arkadaşlarım ne yapacağım? Ben her bir doğru sonuç için, yani uzun yoldan da yapabilirim önce. İsterseniz öyle yapalım. Bak 30 sorumuz var. 30 soruya doğru cevap verdiği zaman buradan kaç puan alacak? 8 puan alacak. Normal bir problem gibi çözelim önce. Buradan kaç puanı cebe indirdi sevgili Tonguç arkadaşımız? 240 puanı indirdi. Sonra kalan diğer 30 soruda yanlışmış. Yani 3 puan giderse her bir sorudan buradan kaç puan uçacak? Buhar olup uçacak arkadaşlar. 90 soru gidecek. Dolayısıyla çıkarttığımız zaman buradan 240'tan 90'ı çıkarttığımız zaman Tonguç'un gerçek puanının 150 puan olduğunu söyleyebiliriz. Bu birinci yöntem. Normal arkadaşlar ilkokulda da gördüğümüz problemvari bir çözüm diyebiliriz. İkinci yöntemimiz ise birazcık neyle yapalım? Dağılma özelliği yapalım. Şimdi arkadaşlar 30 yanlış 30 doğru olduğu için 30'a ne diyoruz biliyor musunuz? 30 arkadaşlar ortak, bakın ortak çarpan diyoruz. Bakın ortak çarpan diyoruz buna. Ortak çarpan. 30'u başa yazıyorum.
Her bir soru için arkadaşlar, her bir soru için ne yapacağım? 8 puan geldi ama 3 puan da gitti. Yani 30 sorudan doğru için puan geldi ama 30 sorudan da 3 puan gitti. O zaman her bir sorudan bana aslına bakarsanız 8 eksi 3'ten 5 puan gelmez mi Allah aşkına? Evet. Her bir sorudan yani 30 sorudan ne olacaktır? Bana 5 puan gelecektir. Niye? Doğru yaptığım bir sorunun karşılığında bir soruda yanlış yapmışım. Bir soru doğru yaptıysam bir soru yanlış yapmışım. Dolayısıyla 30 sorunun arkadaşlar her birinden bana 5 puan gelecek. Buradan ne yapıyorum? Bakın dağılma özelliği yöntemiyle mükemmel bir şekilde 30 çarpı 8 diyorum. Eksi 30 çarpı 3 diyorum. Buradan 240'ı buluyorum. Buradan 90'ı buluyorum. Çıkarttığım zaman buradan 150 puan hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bakın sonucumuzu neyle bulduk? Tabii ki arkadaşlar dağılma özelliğiyle bulduk. Hocam farklı bir yöntemi olmaz mı? Olur arkadaşlar, onu da göstereyim. Bakın 30 çarpı 8 aldığı puan eksi 30 çarpı 3 giden puanı. Buradan da istersek ben bunu ortak paranteze alıp buradan da istersem sonucu harika bir şekilde bulabilirim. 30 çarpı 5'ten doğru cevabımız 150 olmuş olur. Yani size iki farklı yoldan dedik ama farkında olmadan 3 farklı yöntemle çözdük. Birincisi geleneksel yöntemlerle, problem yoluyla normal sayılarla problemi çözdük arkadaşlar, bulduk. İkinci yöntemimiz arkadaşlar dağılma özelliğiyle bulduk. Bakın dağıttık. Dağılma özelliğiyle bulduk. Üçüncüsü ise ortak parantezi alma. Kim ortak burada? Tabii ki şu arkadaş ortak. Ortak parantezi alma yoluyla da ne yaptık? Sonucumuzu bulduk. Tam 3 farklı şekilde sizlere sorumuzu anlattık diyebiliriz. Haydi bakalım bozuk tuşlu soru. Allah Allah, ne kadar enteresan isimlerimiz var. Bu seneki sorularımız gerçekten birbirinden çılgın, birbirinden deli, birbirinden dolu arkadaşlar. Deli dolu sorularımız var. Şimdi bakalım sorumuza. Bir yandan tabii böyle konuşurken sizlerin de soruyu okumasını, değerlendirmesini ve çözmesini de bekliyoruz arkadaşlar. Sorumuzu dikkatlice atlamadan, zıplamadan, kaçmadan, göçmeden okuyorum. Bir bakkal yaptığı bir satıştan sonra alması gereken ücreti bulmak için şu işlemin sonucunu bulmak istiyor. Tamam, gayet güzel. Yani hesap makinemiz de burada. Fakat hesap makinesinde 5 rakamının bulunduğu tuş bozuktur. Hayda. Hesap makinesi var ama 5 bozuk. Gitti. Bakkal işlemin sonucunu nasıl bulabilir? Şimdi bakkala geldik. Alışverişimizi yaptık. Tam hesaplayacağız. Gitti. Ne oldu? Problem. Alışveriş yapmaktan vazgeçerse müşteri sıkıntı. Hemen ne yapıyoruz aklımıza? Sevgili bakkalımız gerçekten matematiğinde zirvesinde yaşayan ordinarius profesör tadında bir bakkal arkadaşlar. Ve ne yapıyorum? Hemen diyor ki bu işlemde. Ya diyor biz diyor 6. sınıftayken diyor çok güzel diyor şey öğrenmiştik diyor. Ortak parantez alma diye bir konu öğrenmiştik. Acaba oradan soruyu çözemez miyim diye böyle bir geliyor gidiyor.
Kafası geliyor gidiyor arkadaşlar. Sonra böyle yazıyor. Aa diyor, bakıyor burada. Arkadaşlar bakın şöyle şu arkadaş, dikkat ettiyseniz bakın şu arkadaş, ikisi ortak bir çarpan değil mi? Evet. 24'ler ortak. Diyor ki evet 24'ü ben başa alsam diyor. 24'ü başa alsam. Kalan sayıları içeriye yazsam. İçeriye yazalım bakalım, tamam. Burada kim kaldı arkadaşlar? 35 kaldı. Allah Allah. Diyor ki hala diyor 5'ler gitmedi diyor. Şaşırıyor. Sonra arkadaşlar devam ediyor. Ben diyor o zaman diyor bu 24 dursun diyor. Şu iki arkadaşı toplayıp diyor. Şu iki arkadaşı toplayıp arkadaşlar. Ben buraya 100 yazsam diyor. O diyor artık 5 ile işim kalmadı diyor. Buraya 100 yazsam diyor. Tamam artık 5'i kullanmama gerek kalmadı diyor. Ve sonucumu da arkadaşlar 2400 TL olarak ne yapmış oluyor? Bulmuş oluyor. İstersen sen ayrı ayrı yaparak da sonucun 2400 TL olduğunu söyleyebilirsin, bulabilirsin. Ancak bizim ordinarius profesör bakkal amcamız bunu ne yaptı? Ortak çarpan parantezine alarak 5 rakamını kullanmadan halletti. Ve doğru cevabı 2400 TL olarak bulmuş oldu. Gerçekten de efsane bir soruyla arkadaşlar sizlere ne yaptık? Dersimizi bitiriyoruz. Ve karşımızda arkadaşlar ödüllü sorumuz var. Hadi bakalım bu ödüllü sorunun cevabını buluyorsun. Yorumlara yazıyorsun. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Ve hala da kanalımıza abone olmayan, like atmayan arkadaşlarımız varsa onları da lütfen kanalımıza bekliyoruz. Güçlü olmaya devam edeceğiz. Büyümeye, sizlerle beraber büyümeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım kendinize çok iyi bakın. 6. sınıfınız hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu senenin sonunda başarılarla geçen bir yıl olur diyelim ve kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.